Türkmenistan'ın Lebap vilayetinde bulunan Seydi Petrol Rafineri Fabrikası, S P R F, son on bir ayda dört yüz altmış dört bin beş yüz tonun üzerinde ham petrol işledi. Türkmenistan Petrol ve Doğalgaz Sektörü E-Gazetesi'nde çarşamba günü yer alan habere göre, ham petrolün işlenmesiyle fabrikada iki yüz iki virgül yedi bin ton benzin, yüz yirmi üç virgül dört bin ton dizel yakıt, yirmi iki virgül beş bin ton mazot, otuz bir virgül yedi bin tonun üzerinde yol bitümü ile birlikte diğer petrol ürünü çeşitleri üretildi. İlgili dönemde fabrikada üretilen ürünlerin ağırlıklı kısmı yurt dışına ihraç edildi.
Bu yıl
Rusya, Özbekistan ve Tacikistan gibi ülkeler S P R F'de üretilen dizel yakıtı ithal ettiler. Aynı dönemde fabrikanın ürettiği ağır vakum gaz yağı Avrupa ülkelerine ihraç edildi. Geçtiğimiz yılın ilk on bir ayında Seydi Petrol Rafineri Fabrikası'nda yaklaşık dört yüz kırk bir virgül iki bin ton ham petrol işlenmişti.